Survivor Türkiye Yunanistan'da bir eleme konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Yesas. Türk takımı için bir eleme konseyi ve ben konseye İstanbul'dan katılıyorum. Biraz sonra 3 adaydan biri Survivor'a veda edecek. 3 adayımız var. Bunlardan Ada Konseyi'nden çıkan isim Ecem. İkinci olarak söylenen isim Okay. Ve son olarak da söylenen isim Hakan oldu. Bu üç isimden birisi için Survivor biraz sonra bitecek. Önce üç adayla konuşacağım. Sonra iki takımla kısa sohbet edeceğim. Ve daha sonra da zaten sonuçları açıklayacağım. Sonuçlar önümde şu anda. Ecem, senle başlayalım. Adaysın ve gitme ihtimalin var. Neler söyleyeceksin? Seni dinliyoruz.
Evet Acun Bey, adayım benim için çok üzücü bir durum. Çünkü çok erken. Yani bu kadar erken kimse bu potada olmak istemez. Benim içinse çok daha erken. Çünkü ben kendimi sadece dediğim gibi yani bir hafta gösterebildim. Ve onun dışında hiçbir şekilde dahil olamadım. Bu beni daha çok üzüyor. Kalırsam gösteremediğim süre zarfında onun 2 katı, 3 katı neyse elimden gelen her şeyi yapacağım bu açığı kapatabilmek için. Yani kimin için hayırlısıysa o olsun ama gidersem gerçekten çok üzüleceğim bu kadar erken.
Teşekkür ediyoruz. İkinci aday Okay. Okay, aday olmayı bekliyor muydun? O gün soramadım sana ama çünkü oylama vardı. Artık her şey belli. Aday olmayı bekliyor muydun? Sürpriz mi oldu? Ve şu anda neler hissediyorsun?
Evet, açıkçası Melisa'yı 2 hafta üst üste yazdığım için duymuştum kendisinden. Abi ilk defa bireysel aldığım zaman senin ismini söyleyeceğim demişti. Bekliyordum açıkçası. Tabii burada şu an adaylığımla ilgili de şunları söyleyebilirim. Ben yıllardır Survivor'da yarışmak için hayaller kuruyordum. Bu yıl hatta size defalarca söyledim. Rüyalarımda bu konsey anını sürekli yaşadığımı söylemiştim. Şu an yine öyle bir konseydeyiz. Açıkçası ben hırs, azim, mücadele her şeyin olduğu, psikolojinin her şeyin olduğu büyük bir arenada olmaktan gurur duyuyorum. Ve bu özelliklerin hepsini kendimde barındırdığımı düşünüyorum. Sonuna kadar güçlü bir şekilde duracağımı biliyorum ve hissediyorum. Kalmak istiyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Son sözü de Hakan'a verelim. Hakan, adaysın. Gün geçtikçe küçülüyorsun. Ve belki de son günün.
Acun abi, ben burada hayallerimin resmini çiziyorum aslında. En büyük hayalim buraya gelmek değil, buranın şampiyonu olmak. Bana buraya gelmeden önce birçok kişi, senin orada ne işin var? Sen bir aşçısın, orada yapamazsın, ilk hafta eğlenirsin, iyi performans gösteremezsin gibi birçok şey dedi. Bunları diyen kişilere ben hayal hırsızı diyorum. Benim bu hayal hırsızlarına inat, burada daha çok kalıp yapmam gereken, yaşamam gereken, kazanmam gereken daha birçok şey var. Burada geçirdiğim süre boyunca birisine bir yanlışım olduysa çok özür diliyorum. Hakkını helal etsin. Sana da çok teşekkür ediyorum beni hayallerime ulaştırdığın için. Çok fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Herkesin hakkında hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum. Takımımızda sohbet edeceğim biraz daha. Fakat Yunan takımıyla konuşmak istiyorum. Yunan takımı gerçekten Survivor'a ağırlığını koydu ve çok başarılı oyunlar çıkarmaya başladı. Son 10 gündür yaklaşık oyunlar nefes nefese geçiyor. Fakat şuna dikkat ettim. Yani dokunmazlık oyunlarında ayrı bir hırs ve heyecanları var. Ödül oyunlarında kıl payı da olsa kaybediyorlar, dokunmazlıkları kazanıyorlar. Bunu Katerina sana soralım. Yunan takımı dokunmazlıklara mı ayrı çıkıyor yoksa Türk takımı ödüllere mi fazla iştahlı geliyor? Niye böyle bir dengesizlik var şu anda?
Η αλήθεια είναι ότι τα παιχνίδια ασυλίας είναι πολύ πιο σημαντικά από τα έπαθλα φαγητού στην παρούσα φάση. Το έλεγα και πέρυσι που συμμετείχα στο παιχνίδι αυτό, ότι καλύτερα να παίρνουμε όλες τις ασυλίες και να χάνουμε κάποια έπαθλα φαγητού. Δεν είναι ότι δεν τα δίνουμε όλα και στα παιχνίδια στο έπαθλο φαγητού. Απλά πιστεύω ότι δεν μας έχει κάτσει ο στόχος, να το πω.
Peki ödül oyunlarını kaybetmek takımı aç bırakmıyor mu? Şartları zorlaştırmıyor mu? Bu konuda zorlanıyor musunuz yoksa durumunuz iyi mi?
Μόνο εμείς ξέρουμε πόσο πολύ μπορεί να πεινάμε. Αλλά έχουμε τόση ψυχική δύναμη που νομίζω ότι τα ξεχνάμε όλα τη στιγμή που είναι η ασυλία και η δύναμή μας είναι μόνο μέσα από το μυαλό μας και την καρδιά μας. Το σώμα πάει μηχανικά, γιατί ενέργεια δεν έχουμε σίγουρα.
Sizin takımda en huzur veren yarışmacı Spiros. Yani Spiros'a bak, huzur bul.
Thanks, man.
Agresiflikten tamamen uzaksın galiba.
Γενικά δεν προσπαθώ τα πράγματα, προσπαθώ να μην αφήνω τίποτα να χαλάει τη ζαχαρένια μου. Προσπαθώ πάντα να είμαι καλά και πιστεύω ότι η ευτυχία και το να είσαι καλά σε βοηθάει. Έχω δύο επιλογές. Ή να είμαι ευτυχισμένος ή να μην είμαι ευτυχισμένος. Προσωπικά θέλω να είμαι ευτυχισμένος. Επομένως, είμαι ευτυχισμένος.
Yani sana baksam ben bu adam aç demem şu anda.
Η αλήθεια είναι ότι μέχρι στιγμής την παλεύω ακόμα την κατάσταση. Όταν μπήκα έβαλα 10 κιλά πριν μπω, για να έχω απόθεμα.
Δεν μπορούσα να τα πάρω στις τσέπες μου, επομένως τα πήρα πάνω μου. Τώρα έχω αρχίσει να στεγνώνω. Η αλήθεια είναι ότι πριν 2 μέρες βάρεσε η πείνα κατά κούτελα. Ήθελα να φάω τα χέρια μου. Είχε φτάσει δηλαδή 12 η ώρα και ήθελα να φάω τα χέρια μου. Πρέπει να αρχίσουμε να κερδίζουμε έπαθλα φαγητού, γιατί έχουμε μεγάλο πρόβλημα με αυτό. Και όχι μόνο δεν τρώμε, ταΐζουμε και την άλλη την ομάδα.
Evet, bir de o var. Doğru. Son sorumu da Afrodite'ye sorayım. Afrodite, seni Survivor başlarken Türk takımına daha uzak hissediyordum. Fakat Survivor'ın içerisinde daha yakın görmeye başladım. Sanki bir ısındım bizimkilere.
Δεν έβλεπα ποτέ ανταγωνιστικά τα παιδιά. Τα βλέπω ανταγωνιστικά μόνο όταν αγωνιζόμαστε. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι είμαστε γείτονες, ότι είμαστε αδέρφια, ότι δεν έχουμε κάτι να χωρίσουμε. Εγώ προσωπικά αγαπώ όλα τα παιδιά και θέλω να τους δείχνω την αγάπη μου, πάντα με ένα χαμόγελο πριν ξεκινήσουμε κάθε αγώνα μας.
Özellikle Hikmet'e geçen gün sevgini çok güzel verdin, gördüm.
Του έκανα δώρο μια σαύρα και ένα λουλούδι.
Gerçekten çok duygusal anlardı.
Και σαύρα. Το λουλούδι το είδα, τη σαύρα όχι.
Ne diyor? Riya ne diyor? Riya ne diyor? Riya ne diyor?
Ότι το λουλούδι το είδα κι εγώ, αλλά τη σαύρα δεν την είδα. Δεν είδα ότι δόθηκε και σαύρα. Οκ, μπράβο.
Oh, thank you, thank you.
Δώστε μια μαργαρίτα να...
Hey, Afrodit. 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 Good luck.
Teşekkür ediyoruz. Bizim takımımızla da biraz sohbet etmek istiyorum. Gerçekten zor bir akşam ama biraz yine aramızda konuşalım. Ondan sonra tabii ki sonuçlara doğru geleceğiz. Burada da Melisa ile birkaç kelime konuşmak istiyorum. İletişim ödülünü kazanıyorsun. Normalde en mutlu olunan ödül. Fakat sen hiç mutlu olmuyorsun. Yani yazışmalarında hani kurallar gereği biz de okuyabildiğimiz için söylüyorum. Hani bunu da görebildik zaten. Sonra da zaten çok mutsuz olduğunu da belirttin. Ben de hani o yazışmalarda o kadar bir şey görmemiştim aslında ama sen bilmediğimiz bir şey mi gördün?
Zaten iki iletişim ödülü geçirdik. Hem arkadaş ödülüydü, hem Seda ablanın kazandığı bir aile ödülüydü. Mesajlaşıyoruz. İlk önce Melisa nasılsın demesi bana garip geldi. Çünkü yani 2 senedir hep konuştuğum bir insan. Nasıl bir konuşma tarzı olduğunu ben biliyorum. Ailede de çıkmayınca, arkadaşla çıkmayınca konuşmak istemediğini düşündüm. Ve hala daha yani geceleri nefes alamadan falan kalkıyorum. Çünkü soru işaretlerim var kafamda. Ve hemen komşu kapısı olmadığı için hani arayıp sorabileceğim bir yerde değilim, bir problemim falan var diye. Çünkü olabilir, çok uzaktayız. Hani bir şeye sinirlenmiş olabilir, hani araya soğukluk girmiş olabilir.
Kendi içimde savaş veriyorum. İletişim bozukluğu falan oldu diye kendimi avutmaya çalışıyorum.
Evet, senin için de zor tabii ki. Çünkü hani bir daha da her dakikada konuşamayacaksın. Anladığım kadarıyla zor bir dönem geçiriyorsun.
Hem zor dönem geçiriyorum aslında. Hani ben size gelecektim yanınıza, rica edecektim sizden bu durumu. Çünkü uyuyamıyorum, hem adapte olmaya, hani iç savaş verdiğim için hem buraya adapte olamıyorum. Geceleri uykusuz kalıyorum, oyunlara çıkıyoruz, hani
Ne diyecektin? Ne rica edecektin? Meraktan soruyorum.
bir şekilde kısacık da olsa bir...
Görüşebilir miyim diyecektin.
Evet.
10 yıldır yaptığımız programlar boyunca diyeyim. Çocuk için, hamile bir eş için, anne için böyle ayrıcalıklar tanıdık ama hani sizinki bu kapsama girmiyor.
Söylemeyi düşünüyordum zaten, çekindim. Hani böyle bir cevap alacağımı da <laughs> aslında konuşurken aramıza geçirdik. O yüzden biraz